Arkadaşlar bugün sizlerle 10. sınıf ders kitabı sayfa 199'daki soruların çözümlerini yapacağız. Birinci sorumla başlıyorum. X kare eksi 7x artı 3 denkleminin diskriminantı kaçtır diyor. Biz ikinci dereceden bir denklemi ax kare artı bx artı c şeklinde ifade edersek eğer, bizim diskriminantımız yani delta ile gösteriliyordu. B kare eksi 4ac'den hesaplanıyordu. Şimdi b dediğimiz x'in başındaki sayı. O zaman b'miz kaç bizim? Eksi 7. Onun karesini alıyorum. Eksi 4 çarpı a dediğimiz x karenin başındaki sayı. Burada gözükmeyen bir 1 var. Onu alıyorum. C de sabit terimimiz yani 3 oluyor. Buradan işlemimizi yaparsak 49 eksi 4 kere 3 12. Bunu da çıkardığımızda deltamız kaç çıkar? 37 çıkar. İkinci sorumuz. Bize bir denklem vermiş yine ikinci dereceden. Bu denklemin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesini soruyor. Burada ikinci dereceden denklemimizi önce çarpanlarına ayırıyoruz. Burayı x x diye ayırdım. Çarptığımda eksi 35'i topladığımda eksi 2'yi vermesi lazım. 7 kere 5 35, eksi olması için 7'ye eksi koydum. Topladığımızda da neyi verdi? Eksi 2'yi verdi. O zaman şunları eşleştirirsek x eksi 7 çarpı x artı 5 eşittir 0 şeklinde çarpanlarını ayırırız. Şimdi sonuç 0 çıktığına göre burası 0 olabilir veya da x artı 5 0 olabilir. X eksi 7'yi 0 eşitlediğimde x buradan 7 çıkar. X artı 5'i 0 eşitlediğimde x buradan eksi 5 çıkar. O zaman çözüm kümemiz 7'ye eksi 5 yani D şıkkı. Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuzda dördüncü dereceden bir ifade var. Burada değişken değiştirerek çarpanlarını ayırabiliriz. Fakat hiç değişken değiştirmeden de şu şekilde yapabiliriz. Şimdi ifadeyi yazdım. 2x üzeri 4 çıkması için 2x kare ile x kareyi çarparsam 2x üzeri 4'ü verir. 4 için de 4 ile 1'i çarpıyorum. Eşleştirdiğimde ortayı vermesi lazım. Bakın burası 8x kare oldu. Burası da 1x kare, 9x kare oldu. Fakat burada 9'un başında eksi olduğu için ben bunların her ikisine de eksi koyuyorum. Tekrar şartlarımı kontrol ediyorum. Eksi ile eksiyi çarptığımda artı 4'ü vermesi gerekiyordu. Veriyor. Şunları eşleştirdiğimde eksi 8x kare, bu ikisini eşleştirdiğimde eksi x kare, topladığımda da eksi 9x kare ortayı verdi. Fakat yazarken biz nasıl yazıyorduk? Ters yazıyorduk. 2x kare ile eksi 1'i, x kare ile de eksi 4'ü yan yana getirip şu şekilde çarpanlarını ayırabilirim. Şimdi sonuç 0 olduğuna göre burası 0 olabilir, burası 0 olabilir. Önce ilk ifadeyi yapıyorum. 2x kare eksi 1'i 0'a eşitlersek 2x kare eşittir 1'den x kare 1 bölü 2 gelir. O zaman her iki tarafın karekökünü aldığımda x ifadesi 1 bölü kök 2 veya da eksi 1 bölü kök 2 olacak.
Bir eksi bir artılısını alıyoruz. Buradan iki tane kök çıktı. Bir de şurada x kare eksi 4 vardı. Orayı da 0'a eşitlediğimde x kare eşittir 4 gelir. O da 2 ile eksi 2 gelir. Bize diyor ki pozitif köklerinin çarpımı nedir diyor. Pozitif köklerinin birisi 2, diğeri de buradan pozitif alıyorum 1 bölü kök 2. Bunları da eşleniğiyle çarparsak kök 2'yi 2 kök 2 bölü 2 olacak. 2'ler de gittiğinde cevabımız kök 2 olacak. Yani B şıkkı. Dördüncü soruma geçiyorum. Yine dördüncü soruda değişken değiştirerek çarpanlara ayırma uygulayacağız. Şimdi ortadaki terime biz T harfini veriyorduk. Değişkeni değiştiriyorduk. İfadeyi ikinci dereceden bir denklem haline getireceğim. Şimdi burası T ise burada da aynı ifade var. Burayı da T diyorum. O zaman ifademiz ne oldu? T kare eksi 14T artı 40 eşittir 0 oldu. Şimdi neye T dediğimizi şöyle kenara bir yazalım isterseniz. Şöyle bu burada dursun. Biraz sonra tekrar T'nin yerine değerini yazacağız. Çarpanları ayırdıktan sonra. Şimdi burayı T, T diye ayırdım. Burayı <clears throat> 10 ile 40'ın çarpımı 40 veriyor. Toplamı eksi 14 olması için ikisine de eksi vermem gerekiyor. O zaman t eksi 10, t eksi 4 eşittir 0 şeklinde yazabiliriz. Buradan t'miz ne gelir? Bir 10 gelir. Bir de 4 gelir. Şimdi biz t'yi tekrar neye t dediysek x'li değerini tekrar yazacağız. T çünkü bizim soruyu basitleştirmek için kullandığımız bir harfti. Şimdi ben t eşittir 10'du. X kare eksi x eksi 2'yi 10'a eşitliyorum. Yani t'nin yerine 10 yazıyorum. <clears throat> Buradan ikinci dereceden denklem haline getirip yani şu 10'u alıp eşitliğin bu tarafına attığımda eksi 12 eşittir 0 olur. Buradan tekrar çarpanlarını ayırıp buradan iki tane x değeri bulacağım. 12 3 ile 4'ün çarpımı eksi 12 olması için birisine eksi koyacağım. Buraya yazıyorum çünkü topladığımda da eksi 1'i vermesi gerekiyor. Şöyle eşleştirdiğimizde x artı 3 x eksi 4 eşittir 0'dan x'imiz bir eksi 3 çıkar bir de artı 4 çıkar. İki tane x değeri buradan geldi. Şimdi bir de t'yi neye eşitleyeceğim? 4'e eşitleyeceğim. Yani aynı şekilde x kare eksi x eksi 2'yi 4'e eşitliyorum. Buradan ne çıkar? X kare eksi x 4'ü bu tarafa attığımda eksi 6 olur. Eşittir 0'dan. Yine çarpanlarını ayırıyorum. Eksi 3 ile artı 2 dedik. Burayı da x x dedik.
Bu ifadeden x eksi 3 ve x artı 2 geliyor, eşittir 0. Her ikisini de 0'a eşitlersem buradan da x değeri bir 3 bir de eksi 2 bulunur. O zaman bizim 4 tane x değerimiz oldu. Bize diyor ki x değerlerinin çarpımı kaçtır diyor. Biz bu x değerlerini çarparsak 3'ü eksi 2'ye şöyle yazalım. 3, eksi 2, 4 ve eksi 3 bulmuştuk. Bunları da çarptığımızda 72 sayısına ulaşırız. O zaman cevabımız A şıkkıymış. 5. sorumdayım. 5. sorumuzda bize bir denklem vermiş. Bu denklemin köklerinden birinin eksi 2 olduğunu söylüyor. Şimdi kökleri demek x değeri demek. Köklerinden birisi eksi 2 olduğunu şöyle bir köşeye yazalım. Şimdi eğer x eksi 2 ise götürüp ben bu denklemde x gördüğüm yere eksi 2 yazarsam öncelikle m değerini bulabilirim. Bütün gördüğüm x'lerin yerine eksi 2 yazıyorum. M çarpı eksi 2'nin karesinden 4 gelecek. Eksi 1 eksi 2m, yine x yerine eksi 2 yazacağım. Şu şekilde artı 1 artı m eşittir 0 dedik. Şimdi ortada sadece m kaldı. Bunu düzenleyip m değerini bulabiliriz. Şimdi buradaki eksi 2 ile şurada bir de eksi var. Bunu önce çarpıştırırsam artı 2'ye dönüşür. Sonra bu 2'yi de içeriye dağıtırsam eğer artı 2 eksi 4m şeklinde yazdım. Şuradaki 1 artı m'yi de yazıyorum. Sonucu 0'a eşitliyorum. Buradan şunlar birbirini götürdü. M kaç geldi? Eksi 3 geldi. Şimdi m değerimiz eksi 3'müş. Şimdi biz diğer kökü soruyor. Biz şöyle bir bilgimiz vardı. Bir denklemin köklerinin çarpımı c bölü a'dan hesaplanıyordu. Şimdi bizim birinci kökümüz zaten eksi 2. Onu bir yazalım. Eksi 2. Eksi 2 çarpı x2 diyorum. Biz şu an x2'yi arıyoruz. Diğer kökü kaçtır diyor. C'miz kaç? C'miz 1 artı m. Burada sabit terimimiz, yani yanında x olmayan terim. M'yi de eksi 3 bulduğumuz için 1 eksi 3'ten orası da c sayısı kaç gelecek? Eksi 2 gelecek. Bölü a sayımız da x karenin başındaki sayıydı. O da eksi 3 bulmuştuk. Onun yerine de eksi 3 yazarsam eğer burada eksi 2'ler karşılıklı olarak birbirini götürür. Burada 1 kalır. O zaman x2 değerimiz ne olacak? Eksi 1 bölü 3 olur. O zaman cevap E şıkkı. Altıncı soruma geçiyorum. Altıncı sorumuzda 2x kare eksi x eksi 4 eşittir 0 denkleminin köklerinin x1 ve x2 olduğunu söylüyor.
Şimdi aşağıda bir ifade vermiş. Bunun eşiti nedir diyor. Şimdi bunun kökleri x1 ve x2 ise önce bir köşeye bu denkleme ait köklerin toplamını bulabiliriz öncelikle. Neyden bulunuyordu? Eksi b bölü a'dan bulunuyordu. Şimdi bunun köklerinin toplamı eksi b bölü a'dan, yani burada bir eksi 1 var. Bir de formülden eksi geliyor. 1 geliyor. A'mız kaç? 2. Yani x karenin başındaki sayı. Köklerinin toplamının 1 bölü 2 olduğunu bulabiliriz. Köklerinin çarpımına bakalım bir de. Köklerinin çarpımı da c bölü a'dan bulunuyordu. C'miz kaç? Eksi 4. A'mız da 2. Bunu da işleme aldığımda ne çıktı? Eksi 2. Kökler çarpımı eksi 2. Kökler toplamı 1 bölü 2. Şimdi bu burada dursun. Çünkü bunlar bana lazım olacak. Nereden anladık? Bu ifadeyi ben toplayabilmem için öncelikle paydalarını eşitlemem lazım. Yani burayı x1 ile burayı x2 ile çarpacağım. Şimdi yukarıyı x1 ile çarptığımda x1'in karesi artı x2 ile de x2'yi çarptığımda x2'nin karesi bölü x1 çarpı x2 geliyor. Bakın kökler çarpımı geldi buradan. Kökler çarpımı ne bulmuştuk? Eksi 2. Onun yerine yazacağım eksi 2 olarak. Fakat x1'in karesi ile x2'nin karesini nasıl bulacağım? Onu bulmak için de şu şekilde yapabiliriz. X1 artı x2'yi 1 bölü 2 olarak bulmuştuk. Ben bu eşitliğin her iki tarafının karesini alırsam eğer, onu nerede alalım? Şöyle bir yer açayım. X1 artı x2 eşittir 1 bölü 2 ifadesinin her iki tarafının karesini alıyorum. Buradan x1'in karesi 2x1 x2 artı x2'nin karesi eşittir 1 bölü 4 geldi. Şimdi x1 ile x2'nin karesi bize lazım. Şu çarpımının eksi 2 olduğunu biliyoruz. O zaman x1'in karesi artı x2'nin karesi eşittir. Karşı tarafta 1 bölü 4 vardı. Onu bir yazıyorum önce. Şurası eksi 2. 2 ile çarptığımda eksi 4 karşıya gönderdiğimde nasıl geçecek? Artı 4 olarak geçecek. O zaman burasının sonucu kaç olacak? 4 kere 4 16, 1 ile topladım. 17 bölü 4 olacak. O zaman x1 ve şurası da kaçmış demek ki? 17 bölü 4'müş. Şimdi ben bu ifadeyi birinci kesri yazıp ikinci kesri ters çevirip çarptığımda ne gelecek? Eksi 17 bölü 8 gelecek. O zaman cevabımız D şıkkı. 7. sorumuzdayız. 7. sorumuzda yine bir denklem vermiş. Bu denklemin köklerinin x1 ve x2 olduğunu söylüyor ve şöyle bir eşitlik vermiş. Böyle olduğuna göre diyor m kaçtır diye soruyor. Şimdi şu aşağıdaki ifadeyi öncelikle isterseniz bir çarpanlarına ayıralım.
Burayı 3x1 ve x1 diye ayırsak, x2'yi de x2 ve x2 diye ayırsak, eksi çıkması için birisine eksi yazıyorum. Şimdi ben bunları eşleştirdiğimde ortayı vermesi lazım. Neyle neyi eşleştirelim? Bakın şu ikisini eşleştirdiğimde 3x1 x2. Buradan da bakın şöyle 3x1 x2. Şu ikisinden de eksi x1 x2 gelir. İşleme aldığımda ne olacak? Artı 2x1 x2 ortayı verdi. Yazarken nasıl yazıyoruz biz? Şu şekilde yazıyoruz. 3x1 eksi x2 çapraz ortayı verdiyse düz yazıyorduk. X1 artı x2 şeklinde çarpanlarını ayırabiliriz şu şekilde. Eşittir 35 deriz. Şimdi biz x1 ile x2'nin toplamını bulabiliriz. Nereden? Yukarıdaki denklemden. Madem kökleri x1 ve x2, buradan kökler toplamı eksi b bölü a'dan kökler toplamını bulabiliriz. B'miz kaç? Eksi 7. A'mız kaç? 1. Bir de formülden eksi geliyor. O zaman ne olacak? 7 bölü 1'den 7. Şurası 7'ymiş. Şimdi burası 7 ise ve burası çarpım şeklindeyse ben bu 35 ile 7'yi sadeleştirdiğimde, yani karşıya bölüm olarak geçirdiğimde nasıl bir şey elde ettim? 3x1 eksi x2'nin 5 olduğu sonucuna vardım. Şimdi elimizde bir de x1 ile x2'nin toplamının 7 olduğu sonucu vardı. Ben bunları şu şekilde taraf tarafa toplarsam eğer şunlar birbirini götürür. 4x1 eşittir 12'den x1 değeri kaç çıkar? 3 çıkar. Biz şimdi denklemin bir tane kökünü bulduk. Biz denklemin bir tane kökünü bulduysak eğer götürüp bunu şu denklemde yazarsak m değerine ulaşabiliriz. Şimdi şöyle denklemi bir görelim. Şimdi x gördüğüm yerlere 3 yazıyorum. 3'ün karesi eksi 7 çarpı 3 artı 5m eksi 3 eşittir 0 dedim. Buradan 9, şurası da ne geldi? 21. Şuradan da bir 3'ümüz var. Şu şekilde bunları toplayıp çıkarırsak eğer buradan 5m eşittir. Şunlar eksi 15 olur. Karşıya attığımda artı 15 gelir. Buradan da m kaç çıkar? 3 çıkar. Bize m kaçtır diyordu. O zaman cevabımız C şıkkıymış. 8. sorumuz.
8. sorumuzda bize yine bir denklem vermiş. Köklerinin x1 ve x2 olduğunu söylüyor. Şöyle bir eşitlik vermiş. A'nın alabileceği değerler toplamı nedir diye soruyor. Şimdi biz bu denklem elimizdeyse ve x1 ve x2 olduğunu biliyorsak köklerin, buradan kökler toplamını önce bir yazalım. X1 ile x2'nin toplamı eksi b bölü a'dan. B'miz kaç? Eksi 4. Bir de formülden eksi geliyor. 4 oluyor. A'mız da 1. O zaman kökler toplamı kaçmış? 4. Formülü şuraya bir daha yazayım isterseniz. Yerleştirdiğimizde 4 çıkıyor. Şimdi şurada x1 artı x2 elde edebilirim. Nasıl? X1 artı, madem burada 2 tane x2 var, onu şöyle parçalayayım. Eşittir 5 diyeyim. Şimdi köklerinin toplamı, ben bu ifadeyi böyle yazabilirim. X1 artı x2'nin biraz önce 4 olduğunu bulduk. O zaman x2 değerimiz kaçmış? Şuradan 5'ten 4 çıktı, 1. Şimdi bizim denklemimizin bir tane kökünü biliyorsam ben, madem x değeri 1, o zaman götürüp bu denklemde x gördüğüm yere 1 yazabilirim demek bu. Götürüp x gördüğümüz yere 1'i yazıyoruz ve buradan a sayısını bulabiliriz. 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 artı a kare eksi a eşittir 0'dan. A kare eksi a eşittir diyorum. Şurası eksi 3 çıkar. Onu da karşıya attığımda artı 3 oldu. Hatta şöyle yapalım. Bunu da eksi 3 olarak burada dursun. Eşittir 0 diyelim. İkinci dereceden yine bir denklem çıktı. Şimdi A'nın alabileceği değerler toplamı diyor. A'nın alabileceği değerler toplamı dediğine göre şöyle yapabiliriz biz bunu. Kökler toplamından bulabiliriz. Şimdi biz bu denklemin köklerini eksi b bölü a'dan buluyorduk. Yani şuradaki terimin başındaki sayı şu eksi 1 bölü a karenin başındaki sayı eksi b bölü a'dan, yani a1 artı a2'yi eksi 1 bölü 1, bir de formülden gelen eksi var. Ne oldu? Artı 1 oldu. O zaman cevabımız neymiş? 1'miş. Evet, 9. sorumuzdayız. 9. sorumuzda x kare eksi 3x artı m eşittir 0 denkleminin kökleri, x kare eksi 5x artı 4m eksi 2 eşittir 0 denkleminin köklerinden birer eksik ise diyor. Şimdi bu ne demek? Mesela şu alttaki denklemin kökleri x1 ve x2 ise aşağıdaki, yukarıdaki denklemin kökleri bunun bir eksiymiş. Yani x1 eksi 1 ile x2 eksi 1 şeklindedir. Şimdi Öncelikle şöyle yapalım. Her iki denklemin de köklerin çarpımını bulalım. Bu denklemde kökler çarpımı c bölü a'dan yani 4m eksi 2 bölü 1'den 4m eksi 2 gelir. Buradaki köklerin çarpımı da ne gelir? C bölü a'dan m bölü 1 gelir. Yani m gelir. Şimdi ben x1 eksi 1 ile x2 eksi 1'i çarptığımda ne buldum sonucunu? M buldum. Şimdi bunu bir de buradan çarpalım şu şekilde. X1 ile x2'yi çarparsak x1 x2 olur. X1 ile 1'i çarparsam eksi x1. Şurayı çarptığımızda eksi x2, 1 ile 1'i çarptık artı 1. O da eşittir ne diyeceğiz? M demiştik. Şimdi burada aşağıdaki denklemden faydalanarak kökler çarpımını 4m eksi 2 yazabiliriz. Şurayı eksi parantezine aldığımda şöyle şurada göstereyim. Burası x1 artı x2 olur. Buradan biz x1 artı x2'yi de bulalım o zaman. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'dan eksi eksi 5 gelecek buradan. Yani artı 5'e dönüşecek. Bölü 1'den ne oldu? Kökler toplamı da 5 oldu. O zaman ben buradaki yere de 5 yazıyorum. Ve burada bir 1 var ve m sayısına eşitmiş. Şimdi bakın tek bilinmeyen sadece m'nin olduğu, bilinmeyenin sadece m olduğu bir denklem çıktı karşıma. Bize zaten m'yi soruyordu. Hemen çözelim. M'yi karşıya attığımda 3m. Şurası da eksi 6 oluyor. Onu da karşıya attığımda 6. Buradan da m kaç çıkar? 2 çıkar. Cevabımız E şıkkı. Evet, bu sayfadaki sorularımız bitti. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.